Efendim, Belgrad Sıla Yolu Kermesi'nden selamlar. Kermesimiz bugün pazar öğle sonu itibarıyla önümüzdeki cuma günü cuma akşamı 6'ya kadar kesintisiz 24 saat kebap çeşitleriyle, sıcak meşrubatlarıyla, soğuk içecekleriyle, klimalı, ferah, dinlenme, istirahat ve ibadet ortamıyla, semaver çayları, güvenli parkıyla, birçok lezzetiyle maşallah.
Evet efendim. Lezzet kervanı bugün Sıla Yolu kermesinde devam ediyor.
Şeklinde sıcak, samimi, sempatik bir vaziyette siz gurbetçi kardeşlerimizi ağırlamaya çevre yolunda devam ediyoruz. Bize ulaşmak zor değil, gayet kolay. Numaralarımızı, bilgilerimizi paylaşacağız. Pratik bir şekilde bize ulaşımınızı sağlayacağız efendim. Mahir ellerle hazırlanmış envai çeşit kebaplarımız, sıcak, lezzetli semaver çayımızla özlediğiniz ortam Belgrad'da çevre yolunda sizleri bekliyor. Telefonumuz çift 0 381 692 34 34 34. Belgrad Sıla Yolu Kermesi.